Peki, devam edelim. Bu da çok önemli bir soru. Hepimiz su içiyoruz değil mi? Hep aklımıza kazındı kazındı, çok su için, çok su için. Peki, çok güzel izleyicimiz soru sormuş. Buyurun dinleyelim.
Canan Hocam merhaba. Ben fazla su içiyorum. Fazla su içmenin bir zararı var mı?
Cevabı şimdi.
Teşekkür ediyoruz sorunuz için. Peki fazla su içtiğimizi nasıl anlayacağız?
Şimdi fazla, fazla su değil, fazla su değil, fazla su da çok aşırı fazlası da tehlikelidir.
Az su içtiğimizi nasıl anlayacağız?
Hiç içmemek de tehlikelidir. Her vücut değişiktir. Kimseye fazla ne demek? Benim fazlam sizin normaliniz olabilir. Veya sizin fazlanız benim normalim olabilir. Dünyada seksen milyar insan var, seksen milyar parmak izi vardır. Hiçbir kimse bir kimseyle aynı değildir. Kendinizi kimseyle kıyaslamayın, bu bir. Ben bunu herkes için söylüyorum. Güzeller için de, herkes için de söylüyorum. Gençler için de. Vücudunuzda yeterli, optimal, sağlıklı su girip girmediğini anlamanızın bir yolu var. Her zaman söylüyorum. Sabah ilk idrarınızın açık renk olması lazım.
Sabah ilk idrar, yani hiçbir şey yemedik. Tuvalete gittik.
Evet, ilk kalktığınız zaman onu sizden başka kimse bilemez. Eşiniz dahi bilemez, biz dahi bilemeyiz. İdrarınıza bakın. Eğer açık sarıysa, şöyle limon sarısına yakınsa, limonataya yakınsa o zaman bilin ki yirmi dört saat önce ne yaptıysanız o doğrudur. Gayet basit bir şey söylüyorum. Bunu biz sporculara da söylüyoruz. Yani bunu bana tenis hocam söyledi. Tenis oynayan bir insanım ben.
Siz hala tenis oynuyor musunuz hocam?
Zaman zaman. İşte o kadar çok oynamıyorum ama Amerika'da e, tenis şampiyonluğum var elli yaş grubunda.
Maşallah bak yetmiş yaşında görüyor musun? Maşallah.
E, şey olarak. Ama e, burada o zaman işte bize e, yöneten sporcu hocalarımız su çok önemli sporcular için. Bunu önerirdi. Yani bunlar denenmiş. İdrarınızın rengi açık olacak. Yoksa iki buçuk iç, üç iç, on beş iç. Yok böyle bir şey. Ben biliyorsunuz rakamlara karşıyım. Hiç insan vücudu rakamla idare edilmez kardeşim. Artık bunu unutun. Yok elli santim, yetmiş santim, kırk santim, doksan kilo, elli yedi buçuk kilo, üç yüz gram verdim, beş yüz gram aldım. Bunlar hikaye. Kendinizi kandırmayın.